Şu ana kadar izlediğimiz tüm bu gelişmeler göstermektedir ki içinde yaşadığımız dönem kıyametten önce yaşanacak olan ahir zamandır. Hiç şüphesiz bunlar peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminden sonra yaşanan en önemli gelişmelerdir. Ahir zamanın habercisi olan bu gelişmeler Aynı zamanda aydınlık günlerinde de müjdecisidir. Asırlardır beklenen bu tarihi müjde Allah'ın izniyle gerçekleşmek üzeredir. Bu müjde, Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in hadislerinde bildirdiği altın çağ olarak haber verdiği dönemin müjdesidir. Yeryüzünde din ahlakının yaygın bir biçimde yaşanacağı Hz. İsa'nın ve Hz. Mehdi'nin yeryüzünde zuhur edeceği, yeryüzünün adaletle dolacağı, bolluk, huzur ve refah dolu günler Allah'ın izniyle çok yakındır. Yüce Allah Kur'an'da iman eden kullarına şöyle vaat etmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, İçinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak. Kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır.''